Hepinize merhabalar dostlarım. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta dereceli kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mid'de Ahri oynayacağız. Ahri bayağıdır karşılaşmalarda görmediğim bir karakterdi. Bana da mid gelmişti. Artık Swain oynamaktan da biraz sıkılmıştım. O yüzden farklı bir şey almak istedim. Karşımızda Zed var. Bu biraz kötü oldu. O yüzden ürünlerden kronometreye aldım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Aha. Ne burada la? Güzel, orada ölmeden çıkabildik. Tutuşturu olsa daha devam eder diye düşünüyorum ama. Çok güzel be. İyi baitledik adamı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vur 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 vur. Çok güzel be. Geldim ona da. Çok güzel. Gel gel ejder ejder ejder. Ejder'e gel. Abi şuna gelsenize, kimse yok ya.
Elini korkak alıştırma.
Yok, kaçamazdı, ben yakalıyordum Zed'i. Hadi. Öyle oğlum, çok güzel be. Zed benden ilk kill alınca bayağı bir şeye girdi. Beni kesebilecek şeyine girdi ama. Ahri bu abi, çarmı attığı anda daha fazla hasar veriyor.
Vur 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 vur. Gelmişken keselim adamı ya. Mal gibi üstüme üstüme yürüyor adam. Çok güzel be. İşte bu. Geldim geldim. Geliyorum abi oraya. Biraz daha oyala geldim. Sıkıntı yok. Çok güzel. VP Cho. İyi oyaladı orada. İyi baitledi Cho'Gath. Hiç skill yok. Hiç skill yok. Vur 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 vur. Çok güzel be. İyi yakaladık adamı. Burada W'suna geri dönmesi gerekiyordu. Geliyorum geliyorum Cho'Gath. Biraz daha dayan, geldim. Baitle abi. Geldim ben oraya. Baitle. Çok güzel. Çıktım be. Geliyorum buraya gene. Geldim geldim geldim. Çok güzel. İşte bu ya. Burada botu doğru gideyim. Lee'yi keseriz belki. Çok güzel be. Thresh'i yakaladı. Ultim yok. Ultim olsa bir şeyler denerdim.
Hadi Cho'Gath. Öldürürsün abi. Yuumi çok can bastı ya. Hala daha basıyor yani. Yuumi çok can basıyor ya. <laughs> Thresh ne yaptı lan öyle? <laughs> Thresh'in hareketi gördünüz mü şurada? Süperdi. Neyse kesti bizimkiler. Zed Rage Quit attı galiba.
Elini çekici.
Çok güzel. Yani orada Sivir şeyine, kalkanına güvendi ama güvenmemesi gerekiyordu. Geldim oraya da. Öldü zaten ben gidene kadar. Lan hayır. Nasıl kaçar? Buradan bir çıkalım. Hadi be. Oğlum ne çok Q şey kaçırıyoruz, E kaçırıyoruz ya. Oğlum Yuumi sana çok bilendim ha. Deli gibi can yeniliyorsun.
İyisen iyi olur. Gidelim.
Yakalarsan keseriz abi.
İyi günler.
Çok güzel. <laughs> Abi çok bait'e geliyor karşı takım ya. Süper. Kuleyi alalım abi, kuleyi boş ver onu. Kuleyi kuleyi. Buna. Hiç manam yok benim ya. Bir base atmam gerekiyor. Oradan çıkması lazım bizimkilerin. Şunu sat. Çok güzel. Helal.
Bana güvenmiyor musun?
Değil misin? Lee Sin de bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapacak bir şey yok. Zed'e Rage Quit attırdık. Adam dayanamadı. <laughs> Yalnız değilmiş Lee Sin. Aha, Zed geldi. Çık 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 çık. Ah! Lee Sin beklenmedikti ya. Güzel. Vur abi. Vur abi. Çok iyi. Hadi. Kaçtı ya. Karşıda GP çok iyi oynuyor abi. Hadi oğlum. Nasıl? Ha şey. W bastı. Çok güzel be. Sniper Jhin. Ölmesi kötü oldu ya. Neyse, Zed'in parası yenilendi. Evet. Moralemikon almamız gerekiyor artık. Kuleye kuleye. Hadi be, neredeyse ölmüştü. Vur oğlum Jhin. Vur oğlum Jhin. Şok atla. Adamları base'den çıkartmıyor. Jhin'e bak. Çok güçlü Jhin. Şuraya <laughs> bir koyuyor şeyin yarı canı gidiyor Yuumi'nin. Oo, Thresh çok iyi oynadı bak. Bayağı bir hasar yemesini engelledi Jhin'in. Geliyorum geliyorum. Az kaldı, geliyorum. Neredeyse vardım. Hadi. Çok güzel. Tamamdır. 4'te 4 attı. <laughs> GG. Karşı mid'e Rage Quit attırdık dostlarım. Adam dayanamadı artık sağdan soldan kill toplamama. Bu da böyle bir videoydu. Hemen bir hasar tablolarına bakalım.
Ben onurumu şeye vereceğim. Kesinlikle Cho'Gath'a vereceğim. Cho'Gath çok iyi şey yaptı. Adamı GP'yi çok iyi yemledi sürekli. Ben gelene kadar GP'yi hep lane'de tuttu. Abi niye 16 LP? Elo Hell'de miyim ya? Grafikler. Hasar tablosu da böyle dostlarım. Jhin dehşet hasar vurmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.